Dünya Bankası ile birlikte hayata geçirdiğimiz Türkiye Yeşil Sanayi Projesi ile 450 milyon dolarlık finansmanı sanayicilerimize, KOBİ'lerimize ve teknoloji girişimlerimize sunacağız. KOSGEB eliyle KOBİ'lerin yenilenebilir enerji yeşil dönüşüm yatırımlarını, TÜBİTAK eliyle de döngüsel ekonomiye ve karbon salınımını azaltmaya yönelik ARGE projelerini destekleyeceğiz. Böylece ihracatımızın %90'dan fazlasını gerçekleştiren Türk sanayini özellikle Avrupa Birliği sınırda karbon mekanizmasına daha hazır hale getireceğiz. Aynı zamanda 2021 yılında Yüce Meclisimiz tarafından onaylanan Paris İklim Anlaşması kapsamında ülkemizin karbon net sıfır hedeflerine daha da yaklaşmasını sağlayacağız. Türkiye Yeşil Sanayi Projesi'nin şimdiden KOBİ'lerimize, ihracatçılarımıza, sanayicilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.